Orta çağda yaşayan bir çocuksun. Şeytan kral ortaya çıkmış. Canavarlar insanları öldürüyor. Krallıklar çaresiz. Dünya kaosta. Ama sen Evans Raul, endişelenmene gerek yok çünkü sen tanrılar tarafından seçilmiş bir kahramansın. Elinde kılıcın ve yanında arkadaşlarınla şeytan kralı öldürüyorsunuz. Artık dünya barış içinde. Peki kahraman barış içinde mi? Küçük bir soruyla başlayalım. Şeytan Kral yenildikten sonra kahramana ne olur? Tabii ki artık tüm dünyana minnettardır ve bundan sonraki hayatını mutlu bir şekilde geçirir. Peki gerçekçi bir dünyada bu mümkün mü? Evans Raul Şeytan Kralı yendikten sonra krallığı tehdit eden güç ortadan kalkmıştır. Ama kral ve soylular yine de rahatlayamaz. Çünkü bu kez de Raul kendileri için bir tehdittir. İyiliğin tarafında olan bir kahraman yaptıkları şeyleri öğrenirse hayatları biter. Prenses başta olmak üzere tüm ordu kahramanı ortadan kaldırmak için bir plana başlar. Önce Raul'un memleketindeki tüm insanlar öldürülür. Hamile ablasına tecavüz edilerek öldürülür. Ardından arkadaşlarının canıyla tehdit ederek Raul'u yakalarlar. Uzun bir süre Raul'a işkence ettikten sonra halkın önünde idam ederler ve böylece kahraman ölmüştür. Öldükten sonra Raul'un ruhu tanrılar diyarına gider. Tüm bu başına gelenlerden dolayı çok sinirlidir ve intikam almak için her şeyi yapmaya karar verir. İlk önce tanrıçayı ikna eder ve intikam almak için kendisine yardımcı olacak kara büyü gücünü elde eder. Ardından tanrıça tarafından yeniden dünyaya gönderilir. Artık tek hedefi intikamdır. Şimdiye kadar anlattığım hikaye mangada okuması belki 10 dakika süren başlangıç kısmıydı. Ama başlıkta da gördüğünüz gibi bu manganın en önemli olayı intikamlar. Şimdiye kadar birçok intikam mangası okudum. Aralarında gerçekten kaliteli ve eğlenceli olanları vardı ama bu manga gördüğüm en acımasız intikam sahnelerine sahip. Size bu sahnelerin arasından hikaye etkisi olmayan spoilersız bir intikamdan örnek vermek istiyorum. Rinne Beneke, devletin altında çalışan bir bilim insanı. Başta normal gözükse de aslında araştırmalarını insanlar üstünde yürüten birisi. Yaptığı çalışmaların sonucunda binlerce insan canından oluyor. Bazı olayların sonucunda ana karakterimiz Raul bu araştırmaları durdurmaya karar veriyor. Araştırma üstüne gittiğinde Rinne dışındaki herkesi öldürüyor. Ardından Rinne'yi kendi laboratuvarında hapsediyor ve burada kendi ürettiği zehirlerden bir tanesini zorla içiriyor. Rinne hareket edemeyecek kadar acı içindeyken Raul panzehir üretip kendini kurtarması için gerekli malzemeleri veriyor ve kendini iyileştirmesini bekliyor. Rinne acı içinde kıvranırken zar zor panzehiri yaptıktan sonra kurtulduğunu düşünse de Raul ona başka türden bir zehir daha içiriyor ve tekrar kendini iyileştirmesini bekliyor. Bu olay tam 17 saat 31 dakika boyunca bu şekilde tekrar ediyor ve ardından Rinne daha çok dayanamayıp acı içinde ölüyor.
Şimdi eleştiri zamanı. Video başından beri ekranda gördüğünüz gibi manga vahşetin bulunduğu sahneleri harika aktarıyor. Çizim kalitesi olarak diğer mangalardan pek farklı olmasa da vahşetin bulunduğu sahnelerde detayların çok fazla olması ve hiçbir sansür uygulanmadan her şeyin çizilmesi çok iyi. Ama intikamın iyi olmasının sebebi tabii ki çizimler değil, karakterin kullandığı yöntemler. Her seferinde farklı ve yaratıcı bir yöntem kullanıyor. Ama bir problem var. Normalde intikam mangalarında ana karakter intikam alırken önünde sürekli kendisini zorlayan bir etken vardır. Mesela Jujuka no Rokunin mangasında ana karakter ne kadar çok intikamı için uğraşsa da karşısında çok zeki olan Shigoku vardır. Ve bu kendisini sürekli probleme sokar. Ama bu mangada bu yoktu. Tanrıçadan aldığı büyüyle birlikte çok güçlü olması yetmezmiş gibi karşısına çıkan insanların hepsi aptaldan ibaret. Raoul kendi evreni için gereksiz güçlü bir karakter. Tamam, itiraf etmeliyim, bu manga ilk başta eğlenceli yapıyor ama hepsi bu. Hikaye ilerledikçe hiçbir gelişim olmadığından dolayı karakterin gücü sıkıcılaşmaya başlıyor. Tamam, hadi buna göz yumalım. Bir serinin iyi olması için fiziksel gelişim zorunlu değildir. Sevmiş olduğum bir sürü seride sadece karakter gelişimi bile seriyi kaliteli yapmaya yetiyor. Ama maalesef bu da yok. Manga boyunca görmüş olduğumuz karakterlerin hepsi boş bir kabuktan ibaret. Özellikle ana karakter bu konuda problemli hissettiriyor. Raoul hikayenin başında karakter gelişimi yaşıyor ama bu fazlasıyla saçma bir gelişim. Dünyayı seven, insanlara güvenen mükemmel bir kahraman gidiyor ve bir haftada yerine insanları öldürmekten zevk alan, ne yaşarsa yaşasın etkilenmeyen bir karakter geliyor. Sonrasında bir daha gelişimde yaşamıyor zaten. Yan karakterlerse tam bir NPC. Sadece kendilerine verilen rolü yapan, insan gibi hissettirmeyen varlıklar. Bunun büyük bir sebebi de seride gri olan karakter olmaması. Ya tam bir şeytan ya tam bir melek. Bu karakterleri okurken beynimizi yormamıza ya da düşünmemize gerek yok çünkü bir kere iyi mi kötü mü olduğunu anladığımızda ekstra hiçbir şey kalmıyor. Seri boyunca hep öyle davranıyorlar. Ne yaşanırsa yaşansın NPC gibi hiçbir gelişim göstermeden devam ediyorlar ve bir süre sonra bu serinin amacını sorgulamamıza neden oluyor. Ben ne okuyorum? Sürekli aynı şeylerin tekrar ettiği sıkıcı bir manga. Yeni bir kötü karakter ortaya çıkar, kısa sürede ne kötülükler yaptığı anlatılır, ardından ana karakter plan yapar ve kötü karakter ölür. Bu olaylar yaşanırken herhangi bir duygu hissetmezsiniz çünkü hiçbir kötü karakter derin yazılmamış. Ne onları seviyorsunuz ne de nefret ediyorsunuz, umurunuzda değiller. Birkaç bölüm önce bir anda ortaya çıktılar ve bir anda geri gittiler. Ve bu sıkıcı döngü seri boyunca sürekli tekrar ediyor. Normalde bu döngülerin aralarında olması gereken karakter gelişimi kısımları da olmadığı için seri çok daha sıkıcı bir hal alıyor. Şimdi serinin biraz daha ilerisinden bahsetmek istiyorum ama öncesinde spoiler uyarısı. Tabi artık bu manga umurunuzdaysa. Az önce bahsettiğim birbirinin aynısı intikamları sıkıcı olduğunu mangaka da fark etmiş olacak ki yaklaşık 60. bölüm civarlarında artık Raoul öldürmesi gereken herkesi öldürüyor. Normalde serinin burada bitmesi gerekir çünkü adı üstünde bu bir intikam mangası ve intikam alacak kimse kalmadı. Ama mangaka radikal bir kararla seriyi dünyadan çıkartıp tanrılar diyarına götürüyor.
Raul dünyada işkence çekerken kendisine yardım etmeyen tanrıları da öldürmeye karar veriyor. Ama bir problem var. Tanrılar ölümsüz varlıklar. Raul istese de tanrıları öldüremez. Küçük bir araştırma sonrasında tanrıları öldürmenin tek yolunun tanrı katili tırpanı kullanmak olduğunu buluyor. Ama bu tırpan cennetin hazine deposunda saklı ve dışarıdan insanların buraya girmesi yasak. Raul da aşk tanrıçasından bu tırpanı istiyor ve o da Raul'a veriyor. Evet, bu kadar. Evrenin en güçlüsü olan tanrıları öldürmenin tek yolu olan bu tırpan hiçbir korumaya sahip değil. Aşk tanrıçası bu tırpanı aldığında diğer tanrılardan kimse çıkıp niye aldın diye sormuyor. Raul tırpanı aldıktan sonra şeytan tanrısıyla savaşıyor ve çok rahat bir şekilde öldürüyor. Ve hikaye bu kadardı. Biraz önce benimle birlikte 80 bölümlük bir mangayı bitirdiniz. Tabii çok spoiler vermek istemediğim için halen anlatmadığım yerler var. Bu yüzden manga ilginizi çektiyse ve okuduğunuz intikam mangası sayısı azsa size önerebilirim. Ama biraz fazla manga okuduysanız seriyi yatakta uyuma aracı olarak da kullanabilirsiniz.